Türkiye'de yaşayan Uygurlar işgalci Çin'in Doğu Türkistan'da kurduğu toplama kamplarında zorla tutulan yakınlarıyla ilgili geçen sene Birleşmiş Milletler'e başvuru yapmıştı. Yakınları Çin rejimi tarafından kamplara gönderilen Uygur aktivistler tarafından kurulan Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu ve platform üyelerinin avukatlığını üstlenen insan hakları savunucusu avukat Gülden Sönmez'le diğer avukatlar tarafından yapılan başvuruyla ilgili ilk sonuç alındı. Birleşmiş Milletler Keyfi Gözaltı Çalışma Grubu hakkında bilgiler sunulan 100'ün üzerinde kişiden 3'üyle ilgili Çin makamlarından aldığı savunma doğrultusunda 16 Haziran'da karar verdi. Gülden Sönmez, Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu tarafından düzenlenen Zeytinburnu Kızılçeşme Kültür Merkezi'ndeki bilgilendirme toplantısında Birleşmiş Milletler'den çıkan kararın içeriğiyle ve önemiyle ilgili bilgiler verdi. Uygur Türklerini dans ettirip, şarkı söyletip Komünist Parti'ye tezahürat yapmaya zorlayarak Doğu Türkistan'daki soykırımı örtbas etmeye çalışan Çin rejimi, son olarak Uygur çocuklarının başrolde olduğu Hadi Gol Atalım Çocuklar adlı filmiyle soykırımı inkar etmeye çalıştı. Çin Halk Ağı'na göre Uygur çocuklarla Fransız futbol yıldızı Eric Daniel Pierre Contan'ın başrollerini paylaştığı Hadi Gol Atalım Çocuklar filmi 11 Haziran'da Şangay'da vizyona girdi. Yönetmenliğini Fransız yönetmen Steve Weiss'in üstlendiği filmde Fransız takımının eski ünlü yıldızı Eric Cantona'nın yanı sıra Çinli oyuncular, Uygur Türkü çocuk Huşyar Ekber ve diğer pek çok Uygur oyuncular yer alıyor. Filmde oynayan Çinli ve yabancı ünlüler arasında dünyaca ünlü eski bir futbolcu olan Eric Cantona, Çin propagandasına karışması ve soykırımı gizlemeye çalışmasıyla dikkat çekiyor. Alman otomotiv üreticisi Volkswagen, Çin'in Doğu Türkistan'a yönelik insan hakları ihlali iddiaları nedeniyle bölgedeki fabrikasının bağımsız denetçiler tarafından denetlenmesinin planlandığını açıkladı. Volkswagen Grup Üst Yöneticisi Oliver Blume, şeffaf ve bağımsız bir dış denetim planladıklarını belirtirken Çin'deki ortaklarıyla görüşmeler yaptıklarını söyledi. Volkswagen'in Urumçi'deki fabrikası 2013'te açıldı ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin insan hakları ihlalleri nedeniyle eleştirilerin hedefi oldu. Alman şirket ise operasyonlarını sonlandırmayı reddederek fabrikanın insanların durumunu iyileştirmeye yardımcı olduğunu savunmuştu. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Çin'le 4,8 milyar dolar değerinde nükleer santral anlaşması imzaladıklarını açıkladı. Reuters'ta yer alan habere göre Pakistan Başbakanı Şerif, Çinli Nükleer Enerji Şirketi ile Pakistanlı Enerji Şirketi arasında imzalanan projeye ilişkin 5 projede çalışmalar hemen başlayacak ve Çin, Pakistan'ın en güvenilir müttefiki ifadesinde bulundu. Çin'in kuzeybatısındaki Ningxia bölgesinde dün akşam bir mangal restoranında meydana gelen doğalgaz patlaması büyük korkuya yol açtı. Devlet kontrolündeki Xinhua Haber Ajansı'na göre 31 kişinin ölümüne yol açan patlamanın restoranda sızan sıvılaştırılmış petrol gazı tankından kaynaklandığı bildirildi. Patlama ülkede 3 gün süren Dragon Boat Festival tatili nedeniyle restoranda yoğunluk yaşandığı sırada meydana geldi. Öte yandan Fransa'nın başkenti Paris'in 5. bölgesinde bir binada meydana gelen patlamada yaralananların sayısı 37'ye çıktı.
Kazakistan, Suriye'de devam eden iç savaşta ateşkes sağlanması ve barış için bir takvim belirlenmesi adıyla yürütülen Astana toplantılarına artık ev sahipliği yapmayacağını duyurdu. Suriye'de ateşkes ve barış sürecinin şekillendirilmesi hedefiyle Türkiye ve Rusya tarafından başlatılan Astana toplantılarına yeni ev sahibi aranıyor. 2017'de Türkiye ve Rusya tarafından başlatılan, ardından İran'ın garantör olarak dahil olduğu Astana toplantıları son dönemde Suriye hükümetinin de katılımıyla dörtlü format görüşmelerinde ev sahipliği yapıyordu.